Hoş geldiniz, ben Muhlis Akkoca. Bu videoda kısa ve öz olarak çok önemli bir konudan sizlere bahsedeceğim. Son zamanlarda yine YouTube kanalım çalındı tarzında pek çok olayla karşılaşmaya başladık. YouTube kanalı yönetirken dikkat edilmesi gereken bazı konular, kurallar var. Eğer bunlara dikkat etmezseniz sizin kanalınız da çalınabilir. O yüzden videoyu başından sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Zaten çok uzatmadan olabildiğince videoyu kısa tutmaya çalışacağım. Vakit kaybetmeden detaylara geçelim. Arkadaşlar, en fazla kanal çalınma olayı sahte sponsor mailleri ile oluyor. O yüzden gelen reklam işbirliği maillerine dikkat etmemiz lazım. Reklam geldi diye hemen atlamamak gerekiyor. Örnek olması için sizlere sahte ve gerçek mailler arasındaki farkları göstermeye çalışacağım. İlk örneğimiz en çok gönderilen mail tarzı. Direkt olarak WhatsApp veya Telegram numaranızı isteyip telefon numaranıza ulaşmaya çalışırlar ve bu uygulamalar üzerinden sizlere virüs içeren dosyalar gönderirler. İşbirliği maili geldiğinde ilk bakacağınız şey mail adresi olmak zorunda. Şu anda ekranda gösterdiğim mailde görüyorsunuz. Saçma sapan fake olduğu zaten apaçık belli. Maillerde sizden WhatsApp veya Telegram'dan konuşmak istiyorlarsa direkt olarak maili engelleyip silin. Hiçbir kurumsal firma sizinle WhatsApp'tan veya Telegram'dan konuşmaz. Kaldı ki böyle bir mail adresi de zaten olmaz. Hemen şimdi ikinci örneğimize geçelim. Bu mailde de kanalımın içeriğiyle çok alakasız bir işbirliği teklifi geliyor. Hadi varsayalım kanal içeriğimle alakalı bir video teklifi geldi diyelim. Nitekim onlar da geliyor ama hep engelleyip sildiğim için şu anda gösteremiyorum. Şimdi bu kolayda olduğu için göstermek istedim. Bu tarz maillerde ilk yapacağımız şey mailin uzantısını kontrol etmek. Burada mailin uzantısı online.ua diye bitiyor. Bu uzantı tıpkı Gmail, Hotmail gibi herkese açık, ücretsiz alınan bir uzantı. Dolayısıyla yine hiçbir kurumsal firma bu tarz maillerle size ulaşmaz. Her firmanın kendi özel mail uzantısı olur. Bu maillerin haricinde bazen de size indirmeniz için dosyalar gönderiyorlar. Asla bu dosyaları indirmiyorsunuz arkadaşlar. Tanımadığınız, bilmediğiniz yerlerden gelen maillerdeki linklere tıklamayın, dosyaları indirmeyin. Bunlar en çok yaşanılan çalınma olayları arasında. Ben bana gelen mailler arasında bildiğim, tanıdığım şirketlerden mail alsam dahi her zaman şüpheyle yaklaşıyorum. Hemen linke tıklamıyorum. Hele dosya gönderiyorlarsa hiç indirmiyorum. Her şeyden tamamen emin olduktan sonra bu işlemleri yapıyorum. Şimdi bir de gelin örnek olması açısından gerçek işbirliği maillerine bakalım. Mesela Movavi ile yaptığımız bir işbirliği vardı. Mail uzantısına baktım. Uzantı Movavi. Bu birinci kontrol. İkincisi verdiği link Movavi'nin kendi sitesi mi? Bu da ikinci kontrolümüz. Bunun haricinde yine ekranda göstereceğim. Gelen işbirliği tekliflerinde de uzantıyı kontrol ettikten sonra firmayı Google'da araştırıyorum. Eğer güvenilir bir firmaya benziyorsa ve verdiği link Google'da arattığım internet URL'leriyle eşleşiyorsa o zaman maile cevap veriyorum. Özellikle internet sitesine gidip bir program gönderecekseniz siteyi ve o yazılımı, firmayı artık neyse iyi araştırıp güvenilir olduğuna kanaat getirmeniz gerekiyor. Bu yaptıklarımız %100 emin olmamız için yeterli mi? Hayır, değil. Fakat maalesef ki başka yapacağımız bir onay teyit mekanizması yok. O yüzden dediğim metotları sizler de kullanabilirsiniz. Peki diyelim ki bir hata yaptınız ve kanalınız çalındı. Nasıl geri alabilirsiniz? Öncelikle doğrulanmış kanalları geri almak biraz daha kolay oluyor. Kanal doğrulamak için de biliyorsunuz 100.000 abone sınırı vardı. Ama daha düşük abone sayısına sahip olsanız dahi kanalınızı çok büyük bir ihtimalle geri alabiliyorsunuz. Benim gördüğüm kadarıyla ortalama %80-90 civarında kanallar hep geri alınabiliyor. Kanal çalınma problemleriyle karşılaştığınızda Twitter'da Team YouTube hesabı vardır. Bu hesabın son gönderisinin altında YouTube hesabını etiketleyerek sorunuzu yazabilirsiniz. Mümkünse İngilizce olarak tweet atın. İngilizce yazarsanız daha hızlı dönüş alırsınız. Genellikle 2-3 saat içerisinde Twitter'dan size özel mesaj atıyorlar. DM kutunuzu ara ara kontrol etmeyi ihmal etmeyin. Mesajda sizlere bir mail adresi verirler. Orada bazı bilgiler isterler ve ondan sonrası sizden mailde ne isteniyorsa o bilgileri iletmeniz gerekiyor. Bunun haricinde Google'a YouTube destek yazarsanız en üste çıkan yere girdiğinizde bize ulaşın kısmı vardır. Oradan da iletişime geçebilirsiniz. Tabii YouTube'un bağlı olduğu mail adresi çalınmış olabilir. Farklı bir mail adresiyle girip sorunuzu iletirseniz cevap gelecektir. Destek sayfasında direkt olarak Türkçe yazabiliyorsunuz. Türk kişiler bunu görüp cevaplıyorlar. Yaşadığınız problemi olabildiğince sade ve yalın bir dille anlatmaya gayret gösterin. Böylelikle kanalı nasıl geri alabileceğimiz hakkında da konuşmuş olduk. Kanal çalındığı zaman şöyle büyük bir sıkıntı oluyor. Çalan kişiler genelde kanaldaki tüm videoları silip kanalın içini tamamen boşaltıyorlar. Ardından siz YouTube ile iletişime geçip kanalı tekrar geri aldığınızda bu silinen videoları geri yükletebiliyorsunuz. Çünkü tüm verileri YouTube her ihtimale karşı saklıyor. Bu verileri de geri getirebiliyor. Ama asıl büyük sıkıntı, videolar geri gelse bile video etkileşimleri çok büyük derecede azalıyor. Yani video izlenmeleriniz çok düşüyor. Video önerileri yine çok düşüyor. Dolayısıyla kanalı geri alsanız dahi, silinen videoları geri getirseniz dahi kalıcı bazı sorunlarla karşılaşabiliyorsunuz. Kanalı eski haline getirmek mümkün değil mi? Tabii ki mümkün. Ama bu biraz zaman alıyor. Bu zaman zarfında geçen sürede maalesef ki kayıp oluyor. Kanalınız çok daha gelişip büyüyeceği yerde siz eski haline getirene kadar zaman kaybetmiş oluyorsunuz. Peki kanalı çaldıktan sonra bu çalan kişiler neden videoları siliyor? Tabii ki kanalı satmak için. Eğer kullanıcı kanalı geri alamazsa bu kanalları satabiliyorlar. Zaten genelde kanalın ismini de değiştirirler. Videoları da silerler ve çeşitli online platformlarda eğer yüksek abone sayınız varsa abone sayısına göre kanalı satmaya çalışırlar. Dolayısıyla buradan şu sonucu çıkarmamız gerekiyor. Bazen görüyorum hazır kanal satın almaya çalışanlar var. Arkadaşlar, satın alacağınız kanal ya çalıntıysa o zaman ne olacak? Kesinlikle bu tarz riskli İşlere girmeyin. Zaten kanal satın alıp YouTube'da bir yerlere gelemezsiniz. Kanalı baştan aşağı sizin geliştirmeniz gerekiyor. Kaldı ki satın aldığınız kanalın 3-5 gün sonra elinizden gitme ihtimali de var. Hem paranız hem zamanınız tamamen boşa gider. Bu sayede kanal satın almayla alakalı da sizlere uyarmış olayım. Böyle şeylerden her zaman uzak durun. Bir de kanal çalanlar genellikle kripto paralarla alakalı canlı yayın açıyorlar. YouTube'da da bildiğim kadarıyla kripto para reklamları yapmak yasak. Yani eğer bu tespit edilirse YouTube'da direkt olarak topluluk ihlalinden dolayı kanalı kapatabilir. Ama kanal kapansa dahi siz itirazınızı yaptığınızda kanalı geri alabiliyorsunuz. O yüzden ilk yapacağınız şey kendi önleminizi almak. Oldu ki böyle bir şey de başınıza gelirse, tabii ki inşallah gelmez, bahsetmiş olduğum yöntemlerle kanalınızı geri alabilirsiniz. Lütfen sponsor maillerine çok dikkat edin. Yani şunu söyleyebilirim. Bana da 10 tane sponsor maili geliyorsa bunun 9 tanesi sahte ve dolandırıcı mailler. Herkes de bu oran aşağı yukarı böyle. İster 5000 aboneniz olsun, ister 500.000 aboneniz olsun fark etmez. Bu tarz mailler her zaman gelecektir. Yeter ki dikkatli olalım. Bu videoda söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Uyarı niteliğinde bir içerik hazırlamak istedim. Umarım faydasını görürsünüz. Son olarak hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Yeni içerik önerileriniz varsa da onları da yorumlar kısmından alabilirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.